Merhaba arkadaşlar. Üslü ifadelerle ilgili temel seviye sorular çözeceğiz. Buradaki sorularımız çarpma işlemiyle olacak. Üslü ifadeler çarpma ile ilgili olacak. Hemen başlayalım arkadaşlar. İşlemini hemen şöyle kalemimizi alalım arkadaşlar. İşleminin sonucu nedir? Arkadaşlar çarpmadaki kuralımız şu. Kuvvetler eşitse tabanlar çarpılır. Yani kısaca aslında ortak parantezi alıyoruz. Her ikisinin kuvveti yedi olduğu için iki çarpı beş halinde iki çarpı beş on, on üzeri yedi cevabımız nedir arkadaşlar? Denizli. Devam ediyoruz. İşleminin sonucunu bulmak için arkadaşlar burada kuvvetlerimizin eşit olduğunu görüyoruz. Yani kuvvetler eşitse her ikisini de dokuz parantezine alırsak eksi üç çarpı dört haline dönüşür. Eksi üç ile dördü çarparsak eksi on iki üzeri dokuz olacaktır arkadaşlar. Ve bu da cevapların hangisinde var arkadaşlar? Burada paranteze alsanız da değişmeyeceği için C cevabı doğrudur. Peki arkadaşlar devam edelim. Üçüncü sorumuz. Yukarı işlemin sonucu kaçtır? Bu çarpma işlemi verilmiş. İlk önce arkadaşlar tabanları aynı olan ifadelerin kuvvetlerinin toplandığını biliyoruz. Yani biz şunların kuvvetlerini toplayacağız. Bunların kuvvetlerini topladığımızda iki üzeri ne olacaktır arkadaşlar? yedi, iki daha dokuz, iki üzeri dokuz. Şimdi diğerlerine baktığımızda üçlerin tabanları aynı. Kuvvetlerini toplarsak üç üzeri, bakın üçte altıyı topladık, üç üzeri dokuz oldu. Şimdi her ikisinin de kuvveti eşit. Kuvvetler eşit. Bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? Ortak parantez alıyoruz. İkisinin de kuvveti dokuz olduğu için iki ve üç çarpım durumundalar. Çarpıyoruz. altı üzeri dokuz cevabını buluyoruz ki Bursa cevap oluyor arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda yine işlemin sonucu nedir? Tabanların eşitlenmesi mümkün değil arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama kuvvetleri eşitlememiz mümkün. Kuvvetleri eşitlediğimizde tabanları çarpacağız. dokuz yerine bakın beş üzeri sekiz yerine herhangi bir sayı yazmıyoruz arkadaşlar. Ama dokuz yerine bakın şurada dokuz gördüğümüz sayının yerine üç üzeri iki yazabiliriz. Daha sonra arkadaşlar üç üzeri ikinin bir de ne kuvveti var? Dördüncü kuvveti var. Bir sayının birden çok kuvveti varsa o kuvvetler çarpılarak tek kuvvet haline getirilir demiştik. beş üzeri sekiz çarpı iki ile dördü çarparsak ne yapacaktır? sekiz. Yani üç üzeri sekiz haline dönüştü. Kuvvetler eşit olduğu için tabanlar çarpılır. on beş üzeri sekiz cevabını bulmuş oluruz. Cevaplarda nerede var? Bursa'da var arkadaşlar. Geldik dört, hemen beşinci. dördüncü sorumuzdan beşinci sorumuza geldik. İşleminin sonucunu bulmak için kuvvetler mi eşit, tabanlar mı eşit diye bakıyoruz. Arkadaşlar bu ikinin as-, bunun asal çarpanları on altının asal çarpanları ikidir. yirmi yedinin üç, beşin ise yirmi beşin ise beştir. Tabanları eşitlememiz mümkün değildir ama kuvvetler eşitlenebilir. Yani bunları farklı şekillerde yazarak kuvvetlerini eşitleyeceğiz. on altı yerine ne yazabiliriz arkadaşlar? dördün karesi yazabiliriz ya da iki üzeri dört yazabiliriz. Bu bize lazım olan ne arkadaşlar?
Bize lazım olan neyse onu yapacağız. Şimdi burada arkadaşlar iki üzeri dört yazdığımda kuvveti üç ile çarparsam iki üzeri on iki elde ederim. Bakalım bu bize lazım olacak mı? Bu iki üzeri on iki olabilir. Peki arkadaşlar bu yirmi yedi yerine sadece üç üzeri üç yazarım. üç üzeri üç ile ha, üç üzeri on iki elde ediyorum. Evet arkadaşlar, demek ki işimize yarayacak. Bize yarayacak olan şey ne? ikinin dördüncü kuvveti. Hemen şurada ne yapıyoruz arkadaşlar? ikinin dördüncü kuvveti yazıyoruz on altının yerine. Onun da üçüncü kuvveti çarpı yirmi yedi yerine üç üzeri üç yazmak zorundayız. Zaten onun başka bir yazılış şekli yok. Onun da dördüncü kuvveti alınmış. yirmi beş yerine beşin karesi yazıyoruz. Ve onun da kaçıncı kuvveti? altıncı kuvveti alınmış. Şimdi bu kuvvetler, bir sayının birden çok kuvveti varsa ne yapılırdı? Çarpılırdı. Şunları çarparak tek kuvvet haline getireceğiz. Bakalım neler olacak. İsterseniz şöyle yazalım. Şöyle daha iyi. iki üzeri ne olur? dört ile üç çarptık. iki üzeri on iki olur. Sonra arkadaşlar üç çarpı üç ile dördü çarpıyoruz. on iki olur. beş üzerinde iki çarpı altı var. on iki olur. Gördüğünüz gibi tabanlar eşit değil ama kuvvetler eşit. Kuvvetler eşit olunca ne yapılır arkadaşlar? Tabanlar zaten çarpım durumunda olduğunu görüyorsunuz. Tek kuvvet altına yazacak olursak iki çarpı üç altı, altı kere beş otuz. otuz üzeri on iki cevabını bulmuş oluruz. Bu da A şıkkında verilmiş bize. Hemen altıncı sorumuza geçelim. Bir çarpma işlemi sonucundan iki üzeri dokuz ile bir sayıyı çarpmışlar. Bir sayının üçüncü kuvvetini çarpmışlar ve sonuç ne çıkmış arkadaşlar? altının dokuzuncu kuvveti çıkmış. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz bu sayının dokuz olabilmesi için e, şunu yapmalıyız. Buradaki sayı, kare içindeki sayının kuvvetinin üç olması lazım. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü kuvveti üç olursa kuvvetler eşitlenir ve tabanlar çarpılır. Yerine gelmesi gereken sayıyı deneyerek de bulabiliriz. Ee, kendimiz şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Bunu, bu ifadeyi, yani karenin bulunduğu ifadeyi yalnız bırakırız. Her iki tarafı, ama denkleme gireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde düşünmeyelim. Denkleme girmeden düşünelim hemen. Şu şekilde çözelim. Deneyerek çözelim isterseniz. A yerine yazdığımızda, A mesela buraya üç yazdığımızda üç üzeri üç ifadesi, bunu elde edemezsiniz. Ama arkadaşlar mesela C'yi yazdığımızda bakın iki üzeri dokuz çarpı yirmi yedi üç üzeri üç demektir. Onun da üçüncü kuvveti alınmış arkadaşlar. altı üzeri dokuza ediyor mu diye baktığımızda şu ikisini çarparsak dokuz. Kuvvetler eşitlendiğinde arkadaşlar ne olur? Hemen yapalım. iki üzeri dokuz ile üç üzeri dokuz çarpımına dönüşür. Ve bu ikisini çarptığımızda altı üzeri dokuz elde ederiz. Dolayısıyla bizim cevabımız ne olmalıdır? C olmalıdır. Devam edelim. yedinin sayının diyor. yedinin sorumuz sayının diyor. Sondan kaç basamağı sıfırdır? Arkadaşlar bu tür sorular çözerken şunu düşüneceğiz. Şöyle ifade edelim. on sayısı bir tane iki ve bir tane beşin çarpımından oluşur. Kuvvetleri birdir. Kuvvetler eşit olduğu için tabanlar çarpılır. yüz sayısı arkadaşlar iki tane, bakın iki tane iki, iki tane beşin çarpımından oluşur.
Dolayısıyla arkadaşlar yani iki üzeri iki ile beş üzeri ikinin çarpımından oluşur. Bizim onun kaç basamaklı olduğunu bulmamız için, sayının sondan kaç basamağının sıfır olduğunu bulmamız için içinde kaç tane iki ve beş var diye bakacağız arkadaşlar. Şimdi bakın şurada iki üzeri beş var, şurada beş üzeri yedi var. Şu sayıyı da ayırdığımızda iki çarpı üçtür. Dolayısıyla elimizde kaç tane arkadaşlar şey oluyor? Hmm, iki oluyor. iki üzeri altı tane. Çünkü beş burada var. Bir de burada var altı. üç çarpanımız bir kenarda dursun. beş üzeri yedi. Şimdi bakın eşit sayıda iki ve beş almalıyız. Buradan altı tane alabiliyoruz. Buradan yedi tane. Dolayısıyla fazla olanı bırakacağız. Bu beş üzeri yediyi şöyle ayıracağız. beş üzeri altı çarpı beş üzeri bir. Çünkü çarpımlar bu işlemin sonucunda yine beş üzeri yediyi verir. Şimdi arkadaşlar kuvveti eşit olan iki ve beşleri bir kenara ayıralım. Yani yazalım. Şöyle yazabiliriz. iki üzeri altı çarpı beş üzeri altı ifadesini yazdık. Geriye elimizde ne kaldı arkadaşlar? Bakın burada beş üzeri bir kaldı. Burada üç kaldı. Onları da yazalım. beş üzeri bir çarpı üç kaldı. Şu ifade arkadaşlar kuvvetler eşit olduğunda ne oluyordu? Tabanlar çarpılıyordu. Yani on üzeri altı çarpı üç ile beşi çarparsak ne olur? on beş. Bize bak kaç basamağı sıfırdır diyordu. Sıfırı veren yer neresidir arkadaşlar? Onun kuvvetidir. Burada altı olduğuna göre sondan altı basamağı nedir? Sıfırdır diyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim sekizinci sorumuza. İşleminizin sonucu kaç sonucu diyor. Kaç basamaklı bir sayıdır? Bakın. Burada basamak sorulmuş. Yine aynı şeyi yapacağız arkadaşlar. İlk önce iki ve beşlerden kaçar tane var bakacağız. Şu on yedi bir kenarda dursun. Şu dört yerine ne yazabiliriz? on yedi yazdık. dört yerine iki üzeri iki yazarız. Onun da beşinci kuvveti alınmış. Çarpı beş üzeri dokuz. Şimdi iki ile beş çarparsak arkadaşlar ne olur? on yedi çarpı iki üzeri on çarpı beş üzeri dokuz. Arkadaşlar biri az. beş üzeri beşlerden bir tanesi az. ikilerden bir tanesini ayırıyoruz arkadaşlar. iki çarpı iki üzeri dokuz diye ayırdık. Şu biri bir kenarda dursun. Şu ikisini arkadaşlar bakın şöyle beş üzeri dokuz ile iki üzeri dokuzu çarpacak olursak ne yapacaktır? on üzeri dokuz yapacaktır. Peki on üzeri dokuzu yazdık arkadaşlar. Elimizde ne kaldı geriye? Hemen şunlar kaldı diyoruz bakın. Elimizde kalanlar. Bir tane iki kaldı, bir de on yedi kaldı. on yedi ile iki çarparsak ne olur? otuz dört sonucunu buluruz. Bize kaç basamaklı olduğu sorulmuş arkadaşlar. Bu ifadede dokuz sayısı otuz dördün sağına dokuz tane ne yapacağız arkadaşlar? sıfır atacağız. Şöyle otuz dördün sağına tam tamına dokuz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sıfır attık. dokuz basamak burada var.
iki de burada var arkadaşlar. Dolayısıyla elimizde on bir basamak olduğunu görüyoruz. Cevabımız A diyoruz. Geldik dokuzuncu sorumuza. A bir doğal sayıdır diyor. A çarpı on üzeri on üç işleminin sonucu on yedi basamaklı bir sayı olduğuna göre A sayısı aşağı kaç basamaklı bir sayıdır? Şimdi arkadaşlar şuradaki on üç, onun kuvveti on üç tane sıfır var demektir sayının sağında. A sayısının sağında şöyle on üç tane sıfırımız var. Yani on üç basamak sıfırlardan oluşuyor. Bizim on yedi basamağa ulaşmamız için kaç tane daha ihtiyacımız var arkadaşlar? dört basamağa daha ihtiyacımız var. O zaman bizim A sayımız dört basamaklı bir sayıdır. Yani cevabımız C'dir diyoruz. Devam edelim, onuncu sorumuza geldik. Sayısı diyor on iki basamaklı bir sayı olduğuna göre. Şimdi on iki basamaklı sayı olduğuna göre demiş, ne doğal sayısı nedir? Şurada arkadaşlar çarpma işlemi mi yapılmış? Tam net anlaşılmıyor arkadaşlar. on dört çarpı elli çarpı on üzeri n şeklinde herhalde. Evet arkadaşlar bu şekilde e, şey yapalım. Net çıkmamış e, sorumuz. Çarpım durumda olduklarını düşünecek olursak burada arkadaşlar elli çarpı on dört ifadesine bakacak olursak şunu beş çarpı on diye ayırsak arkadaşlar. on ile de on dördü çarptığımızda yüz kırk, hatta şöyle çarpalım. on dört çarpı beş çarpı on ifadesinde şurası seksen. seksen ile de onu çarparsak sekiz yüz. Yani sekiz yüz çarpı on üzeri n ifadesi on iki basamaklıymış arkadaşlar. on iki basamak olduğuna göre burada elimizde kaç basamak var? üç basamağız, üç basamak burada var. Geriye kaç basamak kalıyor arkadaşlar? dokuz basamak kalıyor. O zaman şuradaki n ifadesi nedir? dokuz basamaklı bir sayıdır. Bu çarpma işleminde katsayının kaç basamaklı olduğunu buluyoruz. Geri kalan on ikiye tamamlıyoruz. Dolayısıyla bizim onun kuvveti ne olmalıdır? dokuz olmalıdır. Yani dokuz tane sayının sonunda ne vardır? sıfır vardır diyoruz. Geldik on birinci sorumuza. M bir doğal sayı diyor. dört üzeri m çarpı beş üzeri sekiz sayısı dokuz basamaklı en küçük doğal sayı olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar dokuz basamaklı olduğunu düşünerek şöyle düşünüyoruz. iki üzeri iki üzeri m çarpı beş üzeri sekiz diyoruz. Burada arkadaşlar sayımızın dokuz basamaklı olduğu söyleniyor. Şu ifadeyi açacak olursak iki üzeri iki m çarpı beş üzeri sekiz. Bu ikisi de sekiz olacak olsa on üzeri sekiz olur arkadaşlar. Ve dolayısıyla sayımız ne olacaktır arkadaşlar? Bakın şu m yerine şöyle ifade edelim. M'nin yazdığı yere dört yazsaydık iki kere dört sekiz. Yani on üzeri sekiz olur ve kaç basamak olurdu? dokuz basamak olurdu. Bakın neden diyeceksiniz? birin sağına kaç tane sıfır atacağız? sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz tane sıfır var. Bir de bir var arkadaşlar. dokuz basamakmış. Burada M'nin iki olduğunu bulduk. Peki bulamasaydık diğer seçenekleri deneyerek arkadaşlar bunu yapabilirdik. Hemen devam edelim on ikinci sorumuzda. sekiz üzeri dört eşittir A ise diyor olduğuna göre altmış dört üzeri dört ifadesi A cinsinden nedir? Şimdi arkadaşlar burada sekiz üzeri dördün değeri A'ya eşitmiş. Bizim altmış dört yerine altmış dört üzeri dört ya arkadaşlar. altmış dördün yerine şöyle yazalım. sekizin karesi üzeri dört yazalım. Şimdi arkadaşlar bir kural vardı. Bir sayının iki tane kuvveti varsa kuvvetler yer değiştirebilirdi. Yani isterseniz bunu şöyle yazabilirsiniz. sekiz üzeri dördün karesi şeklinde de yazabilirsiniz. Pozitif olduğu için herhangi bir problem olmayacaktır. sekiz üzeri dördün değerini ben biliyorum arkadaşlar. Neymiş? A'ymış. O zaman parantez içerisinde şimdi ne yazabilirim? A yazabilirim. Parantezin dışındaki sayımız ne arkadaşlar? iki. Yani sonuç ne oldu? A üzeri iki A'nın karesi olarak bulundu arkadaşlar. Geçelim on üçüncü sorumuza. Yanda verilen çarpma işlemi tablosuna göre diyor A, B, A çarpı B çarpı C çarpı D çarpımının sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Yani hepsini bul diyor arkadaşlar ve birbiriyle çarp. Şimdi A dediğimiz şey arkadaşlar bu tabloda biliyorsunuz şu ikisinin çarpımı A'yı verir. üç üzeri iki ile iki üzeri üçün çarpımı B'yi verir. Bunları şöyle yazacak olursak şimdi arkadaşlar A dediğimiz şey iki üzeri iki çarpı, şunu biraz daha güzel yazalım. iki üzeri iki çarpı üç üzeri ikidir. B dediğimiz şey arkadaşlar, bakın B dediğim şey üç üzeri iki çarpı iki üzeri üçtür. C dediğimiz şey arkadaşlar C üç üzeri üç ile neyin çarpımıdır? iki üzeri ikinin çarpımıdır. D dediğimiz şey ise arkadaşlar nedir? Hemen bakalım. üç üzeri üç sayısı ile bakın şu sayıyı da şunun kesişiminden oluştuğu için iki üzeri üçün çarpımına eşittir. Peki bunların hepsinin çarpımı sorulduğu için yan yana çarparak bulabiliriz. Bunu çarptığımızda arkadaşlar yan yana yazacak olursak isterseniz şöyle yazalım. A sayısı ne? iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki çarpı B sayısını yazıyoruz. üç üzeri iki çarpı iki üzeri üç çarpı C sayısına geçtik. üç üzeri üç çarpı iki üzeri iki çarpı D sayısına geçtik. üç üzeri üç çarpı, güzel, şunu biraz daha güzel yazalım. üç üzeri çarpı iki üzeri üç. Şimdi arkadaşlar tabanları eşit olanlara bakıyoruz. Şu iki, şuradaki iki, şuradaki ikinin tabanları eşit. Kuvvetlerini toplayacağız demektir. iki, üç daha beş.
iki daha yedi, üç daha on eder. Yani iki üzeri on. Diğerine bakalım arkadaşlar. Şimdi üçleri toplayalım. Bakın şunların üçleri hep tabanları aynı. Kuvvetleri iki, iki daha dört. üç daha yedi, üç daha on. Yani ne yaptı arkadaşlar? üç üzeri on yaptı. Kuvvetler eşit olduğunda tabanlar çarpılırdı. altı üzeri on cevabını bulmuş oluruz. Yani burada altı üzeri onda ne? D şıkkıymış arkadaşlar diyoruz ve geçiyoruz. Geldik on dördüncü sorumuza. A yirmi yedi çarpı on üzeri sekiz, B sekiz çarpı on üzeri eksi üç olmak üzere A çarpı B işleminin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Bu iki sayıyı birbiriyle çarp diyor. Arkadaşlar şu iki sayı bakın çarpım durumuna yazıldığında tabanlar eşit olduğu için ne yapalım? Yazalım. Yani yirmi yedi çarpı on üzeri sekiz çarpı dedik. sekiz çarpı on üzeri eksi üç. Kuvvetlerden bakıyoruz. Şunların tabanları eşit. O zaman kuvvetlerini toplayacağım arkadaşlar. Kuvvetlerini topladığımda ne yapar? on üzeri beş yapar. Çünkü zıt oldukları için çıkarılır. sekizden üç çıktı. beş kaldı. yirmi yedi sayısı ve iki, sekiz sayısını farklı şekillerde yazalım. yirmi yedi yerine arkadaşlar ne yazabiliriz? üç üzeri üç yazarız. sekiz yerine de arkadaşlar iki üzeri üç yazarız. Burada da dikkat ederseniz kuvvetler eşit. Kuvvetler eşitse tabanları çarpıyorduk. Yani iki kere üç altı üzeri üç oluyor. Çarpı on üzeri beş sonucunu elde etmiş oluyoruz. Hangi seçenekte var? C seçeneğinde bunu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. on beşinci sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Hemen A sayısı verilmiş, B sayısı verilmiş. A çarpı B işleminin diyor sonucu kaç basamaklı bir sayıdır? Arkadaşlar basamak soruluyorsa iki ve beş çarpımlarını elde etmelisiniz. Şimdi bakın burada üç tane beş çarpanı var. Diğerinde ise arkadaşlar dört tane. Biz bunlardan eşit sayıda almalıyız öncelikle. Eşit sayıda almak için şunu yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan beş ta üç tanesini alıyoruz. Yani beş üzeri üç diyoruz. Yanına şuradan arkadaşlar bir kısmını alıyoruz. iki üzeri üç tanesini alıyoruz. Bir tanesini bırakıyoruz arkadaşlar. iki üzeri biri bıraktık. Peki geri kalanları yanına çarpan olarak yazalım arkadaşlar. Burada ne kaldı? Bunu aldık. üç üzeri üç kaldı. Diğerinde arkadaşlar şurada bir tane iki kaldı. Bir de üç kaldı. Şimdi şu ikisi ifadeyi çarpacak olursak on üzeri üç olur arkadaşlar. Yani sondan üç tane basamağı sıfırdır diyoruz. Şimdi diğer sayıları çarpmaya geldiğimizde arkadaşlar şu üç kere üç, üç üzeri dört yapacaktır. Yani onu da iki ile çarpıyoruz. Bu ifadede şurası seksen bir arkadaşlar. üç üzeri dört. üç üzeri dört iki yani seksen bir iki ile çarparsanız çarpı yüz altmış ikiyi elde edersiniz. Yani yüz altmış ikinin yanına arkadaşlar ne olacaktır? Kaç basamaklı dediği için üç basamak burada var. üç basamak da burada var. altı basamaklı bir sayı olduğunu bulmuş oluruz arkadaşlar. Bu şekilde. Peki gelelim on altıncı sorumuza.
Diyor ki yedi üzeri A şu sayıya eşit, yedi üzeri B de bu sayıya eşit. Buna göre diyor yedi üzeri A artı B ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar yedi üzeri A artı B demek yedi üzeri A ile B'yi çarpmak demektir. Çünkü kuvvetler toplanırdı arkadaşlar. Şimdi yedi üzeri A ile B'yi çarpalım. yedi üzeri A'nın değeri bu muydu arkadaşlar? Evet. Peki bunu biz istersek şeye dönüştürebiliriz. Tek kuvvet haline dönüştürebiliriz. yedi üzeri A'yı şöyle alalım. Ne olacaktır arkadaşlar bu? Şu şekilde hemen ee, pardon. yedi üzeri A'yı aldığımızda arkadaşlar şuraya alalım isterseniz arkadaşlar. yedi üzeri A eksi ikinin e, eksi altıncı kuvveti olacaktır. yedi üzeri B ise arkadaşlar beş üzeri e, eksi altı olacaktır. Kuvvetler eşit olduğu için tabanları çarpacağız arkadaşlar. Eksi on üzeri arkadaşlar altı, eksi altı tabii ki olacaktır. Baktığımızda hangi seçenekte bunu görüyoruz? Ee, parantezsiz de yazılabilir bu arkadaşlar. Çünkü şu çift kuvvet onu artıya dönüştüreceği için on üzeri eksi altı da yazılabilir. Yani parantez içine yazacaksak eksi, dışına yazacaksak artı olmalıdır. Bu yüzden cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, çarpma ile ilgili yaptığımız test böyleydi. Üslü ifadeleri çarpmanın kurallarını kullandık. Neydi? Tabanlar aynıysa üstler toplanır, üstler aynıysa tabanlar çarpılır kurallarını kullandık. Umarım faydalı bir